Son dönemde grip ve soğuk algınlığı hastalıklarında artış yaşanıyor. En ufak kırgınlığı olanlar bile acil servisin yolunu tutuyor. Ancak uzmanlar acillere akın etmenin doğru bir tercih olmadığını söylüyor. Acil servisler dolup taşıyor. Aslında maske takmanın tam zamanı.
Hastanelerde son dönemde salgın yoğunluğu yaşanıyor. Üstelik bu kez sadece çocuklar değil, yetişkinler de risk altında.
Havaların soğumasıyla birlikte grip ve soğuk algınlığında artışlar yaşandı. Acil servis ve poliklinikler ağzına kadar hastayla dolup taşıyor. Erzurum'da da durum aynı.
Yaklaşık iki üç yıl öncesinde büyük bir salgın atlattık. Covid on dokuz pandemisi. Bunun, bu sırada hani tüm insanlar korktuğu için, e, önlemlere bayağı dikkat ediyordu. Fakat şu son bir, bir buçuk yıldır önlemlere dikkat edilmemesinden dolayı salgın hastalıklarında artış görüyoruz.
Tek bir virüs neden olmuyor hastalıklara. Çok sayıda virüs dolaşıyor aramızda.
Bizim şu an en fazla gördüğümüz hastalıklar Covid on dokuz pandemisi gibi yine Covid on dokuz virüsü. Ee, çocuklarda özellikle R S V enfeksiyonlarını sık görmekteyiz. Bir de her zaman herkesin bildiği gibi influenza pnömonisi, domuz gribi halk ağzında dediğimiz domuz gribinde artış var.
Virüs çok ancak belirtiler hemen hemen aynı.
Ateş, üşüme, titreme, halsizlik, öksürük, balgam, baş ağrısı, tüm vücut ağrısı. Tabii insanlar hani yüksek ateş, kırk dereceyi bulan ateşler olunca korkuyor. O yüzden acile direkt gidiyor. Bu da acillerin çok fazla tıka basa dolmasına sebep oluyor.
Uzmanlar acillere akın etmenin doğru bir tercih olmadığını söylüyor.
Aslında bizim istediğimiz hani bu şikayetler olduğunda acile gitmek yerine hani birazcık kendilerini takip edip sonrasında belki polikliniklere başvurması. Çünkü acilde yapılan semptomatik tedaviyle o anlık bir fayda görseler bile sonrasında tedavi tam düzelemiyor. E, tam fayda görülemediği için de hastalar tam iyileşemiyorlar. Acil servise gitmekle evde oturup hastalığı takip etmek arasında çok fark yok. Acile gittikçe hastalık yoksa bile oradaki hastalardan size bir şeyler bulaşabilir.
Aslında salgından korunmak mümkün. Uzmanların bu konuda birçok önerisi var.
Bunlara ek olarak elleri bol su ve sabunla yıkamak, riskli gruplar için grip aşısı olmak gibi temel önlemler sizi salgın hastalıklardan koruyabilir.